Selamlar dostlar, hepinize merhaba, Slot Blog kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz abi. Ben Birol. Yine Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Ne yapıyoruz? 227 liralık şöyle bir küçüğünden, miniğinden bir kasamız var abi. Tamamen öğrenci kasası. Bunu farmla, satın almayla katlamaya çalışacağız. Malum hani günümüz şartlarında küçük kasayla para kazanmaya çalışan arkadaşlarımız çok. Onun için bir çalışma yapayım dedim. Böyle ıhtan ıhtan, yani 200 TL'lik kasayla kaç betten oynayabilirim? 6, 8, 12 bet arasında gidip gidip geleceğim abi. Güzel bir çarpan, güzel bir takla kazanç, güzel bir ödeme ile çarpanla kasamızı umarım çarpsaydın şurayı be. Olsun, sağlık olsun, sağlık olsun, sıkıntı yok kardeş. Dostlar, siz de videolarımı beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi Telegram kanalına bekliyorum. Güvenle oynamış olduğum site aşağıda yorumlarda sabit bir şekilde duruyor kankam. Hemen onların yanında da promosyon kodları var. Onları da kullanabilirsiniz. Linke özel. Şimdi ne yapıyoruz abi? Farm yapmaya devam ediyoruz. Durmaksızın. Yapıştır. Helal lan sana Yusufi. Helal lan sana Yusufi. Devam. Tamam abi, kasayı tekrardan 211 200 liranın üzerine attı abi. Başlangıç kasamıza geri döndük. Oy, devamla. Hadi lan. Oğlum. Bak, kasa yükseltmeye geldik buraya. Kasa yemeye değil. Tamam mı? Anlaştık mı? Ne diyorduk? Çarp şurayı mesela. 32. Oy, takla kazan çok güzel. Çarp lan. Push. Aha da oyun alacak gibi ha. Şş. Dostlar, sizler nasılsınız? İyisiniz umarım, her şey yolundadır. Yani Telegram kanalına gelip sohbet edebiliriz arkadaşlar. Çekinmeyin bu kadar. Ay. Ya var ya, böyle şey duyunca, böyle birden Super Scatter sesi duyunca şey zannediyorum. Şöyle 500x falan kaçırdığımı zannediyorum. İnanılmaz derecede kafamdan aşağı kaynar sular dökülüyor. Devam oğlum. Ay, aha bitiyor. Bitti bitti. Yok kanka. 10. Oğlum 3-3 gösteriyorsun lan. Sürpriz yap.
Ya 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 ya, güzel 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 güzelsin oğlum. Lan son spinde be. Süper Scatter'la geldi abi. 1200 lira buradan aldık. Güzel. Güzel kankam, güzel kankam.
Olympus.
Vallahi bu tamamen şans meselesi abi. Bir de öyle bir gerçek var.
Legacy.
İlla ki böyle kazanacağız diye bir şey yok. Bu kadeh gayet güzel. Oy, bir anda bitti ya.
Ascend.
Bitti dedik ya. Güzelsin oğlum, sarı mavi.
Mighty Power.
Mavi, sarıyı blokladı. Sarıyı blokladı. Tamam. Olsun, yeriz. 11x'imiz var abi. 9 spinimiz var.
Olympus.
Gönder gelsin oğlum. Gönder gelsin. Yapıştır gelsin.
Legacy.
Yüzükler. Kırmızımız var mı peki?
Ascend.
Yok. 3, 5, 7 de buradan var abi. 18. Güzel. 486 lira da buradan yazdı.
Mighty Power.
Oğlum bir anda bitti sandık ya. Vallahi bitti zannettim bir anda. Çarp burayı da.
Olympus.
Oy, uzattı. Güzel. Kadehimiz var mı? Kadeh lan.
Legacy.
2, 4, 6, 7 kadeh tekte. Abi her şeyi tekte bırakıyor ama çarpanımız güzel. Artı 5 spin. Uzatmamız var abi. 3 scatter'la. 5 uzattık abi. Yapıştır gelsin. Devam. Kırmızı çarpı 5. Güzel. 360 TL'de buradan aldık abi. 30x'imiz var. X'imiz gayet güzel.
Ascend.
Çarpanımız gayet güzel. Dede bu kolsuz dede arada böyle yapıyor abi. Son spinde böyle oyunu alabiliyor ve inanılmaz derecede ödemeler yapabiliyor.
Mighty Power. Olympus.
O yüzden küçük kasayla büyük farm yapıyorum abi ben. Şans. Yani tamamen şansımı alırsa tam da denk geliyor. Abi bu arada 42x'imiz var. Daha 2 spinimiz var. Taşlar geliyor. Çarp burayı. Çarp lan. Oğlum çarp. Oğlum çarpaydım. Para.
Legacy.
Karaktersiz ya. Lan biraz önce ataydın ya şurayı. İt. Neyse olsun abi. Olsun abi. 46x bir tane daha güzel takla kazanç derken yok abi. 4779 lira. 4774 lira 12 betten son spinden farmdan girdi abi. Son spinde vallahi kurtarıcımız oldu. Gayet güzel oldu. Dostlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi Telegram kanalına bekliyorum kanka. Ne yapıyoruz? Telegram kanalına geliyoruz. Ünlem yeni yazıyoruz abi. Yeni üyeleri özel hemen hızlı bir şekilde free spinimizi alıyoruz abi. Bence gayet güzel. Siz de şansınızı o şekilde deneyebilirsiniz. Hadi lan. Oğlum 80 metre çıkarttık bu arada. Oğlum donma, takılma, düşme kardeşim, düşme.
Burayı çarpan atmaz ki, daha çok dağınık. Çok dağınık. Abi şöyle bir şansımı nerede, kaç lira deneyeyim? 600 TL'den bir deneyeyim abi. Ay abi bu Super Scatter'ları ne güzel atıyor öyle ya. Vallahi kasayı eritmeden
Ascend.
ben sevdim. Abi bu oyunu gerçekten sevdim ben ya.
Mighty power.
Evet, ödemeyince hiç ödemiyor ama.
Olympus.
Dostlar her akşam canlı yayınımız var. Canlı yayınlara davetlisiniz.
Legacy.
Muhabbet, sohbet, gırgır, şamata üzerine. Sadece oyun oynuyorum abi. Çekiliş yapıyorum abi.
Ascend.
Free spin kodları dağıtıyorum abi.
Mighty power.
Bol bol dağıtıyoruz abi. Karaktersiz ya. Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Dedenin üzerindeki kıyafetteki mavi şeyle, bak maviyle
Olympus. Legacy.
oğlum sadece Süper Scatter'ın parasını ödedi. Dekolteyi kapatmış abi.
Ascend.
Pragmatik düşünmüş, dekolteyi kapatmış abi. Sarı, iki tane daha sarı. Güzelsin oğlum, devam. Var mı bir şeyimiz? Yok. 15, 10, 16, 111 lira. Tamam abi, 748 lira. Farm'a devam abi. Farm candır ya. Vallahi farm candır. Kırmızı 2. Kırmızı 2. Yüzük kırmızı. Oy kırmızı.
Mighty power.
O büyük büyük çarp çarp lan.
Olympus.
10x 1820 lira da buradan aldık abi. Güzelsin oğlum. Vallahi harika ya. Helal lan sana. Dostlar şu anda saatlerimiz 11:54'ü gösteriyor. Abi bu saatlerde gerçekten inanılmaz derecede açık. Nerede oynadığımı merak edenler için söylüyorum. Şu anda 3. yerdeyim abi. 3. yerdeyim abi. Hemen siz de şansınızı deneyebilirsiniz küçük kasalarla. Yeni üyeler özel çok güzel bonuslar var. Onlara da göz ucuyla bakabilirsiniz kanka. Mavi çarpar mısın burayı rica etsem? Lütfen. Hadi lan. Abi 5500 lira kasa eritmeye başladı. Abi şöyle yapalım. 5K dur noktası diyelim.
5K dur noktası abi. Manuel farmla bir sefer satın aldık. Zaten sadece Süper Scatter parası verdi. Pek fazla bir şey katmadı. Fazla da zorlamaya gerek yok. 200 TL ile 5000 lira gerçekten güzel para. Dostlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi Telegram kanalına bekliyorum abi. Çıkın çıkın gelin. Free spin promosyon kodları yorumlarda sabit kankam. Kendinize iyi bakın. Sağlık, mutluluk, huzur, para sizinle olsun. Ama şöyle gözüm bir satın al diyor ya. Vallahi bir içim böyle kıpır kıpır etti. Bir zorlasak mı? Zorlasak mı kankam? Hatta şöyle 800 liralık bir zorlayalım abi ya. Ay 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 güzel bak. Bak bak bak. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Gayet ıhtan ıhtan iyi. Yine verdiğimiz geri aldık abi. A 5000 lira dur noktası artık. Dedi ki Birol 5000 TL'yi alıyorsun, çıkıyorsun, gidiyorsun dedi abi oyun.
Legacy. Ascend.
Fazla zorlama.
Mighty power.
Valla yerim parayın hepsini dedi. Baksana 7 spin geçti, daha X yok ortada.
Olympus.
Güzel. Sonra tamam, burayı çarpar mısın? Ufaktan bir şey alalım.
Legacy.
Oğlum boş geçemezsin bu kadar be.
Ascend.
Yok abi yok. Dedi dedeciğim, kardeş dedi, sen dedi al parayı. Şuradan ufaktan yol al. 5000 TL'yi aldık. Çıktık abi. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlık, mutluluk, huzur, para sizinle olsun. Büyük bir kasayla girmeyi planlıyorum. Umarım güzel bir ödeme alırız yarın da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kankam.